I belong to your family. This shirt is my skin.
Buraya gelene kadar Türkiye Ligi'ni izlemiyordum çünkü yurt dışında Türkiye Ligi maçları yayınlanmıyor ki böyle bir ligi de yurt dışında kim izlemek ister? Sanırım yarın yaklaşık
Ya az önce ya sen o skin dediğin videoda basın toplantısında dedin ki her hafta sonu Portekiz'de yayınlanıyor. Ben de bunu her tarafta izliyorum. Nerede olursam olayım izliyorum dedin. Analiz yapıyorum dedin. Devam.
2 saatlik havuz başında vakit geçirmeyi hak ettiğimi düşünüyorum. İnsanların da susuyorum çünkü bana
Saunaya girersin. Jose şimdi saunaya gir. Orada güzelce bir terle. Bir hazmet şunu. Bir otur. Sıcak görsün her tarafın. Ondan sonra hazmedersin. Başka türlü konuşmaya başlarsın. Buyurun.
o hikayenin sadece yarısını anlatmışlar. Eğer tamamını anlatsalardı ben gelmezdim. Bana yarısını anlattılar ama biz oyuncularımla birlikte hem rakiplerimize karşı hem de sisteme karşı savaşıyoruz. Aynı zamanda bugün hakeme de teşekkür etmeliyim. Çünkü bahsettiğim pozisyonda rakip kulübedeki herkes maymun gibi oyuncunun başında zıplıyorlar. Beşiktaş maçı 10 defa oynansın. 8'ini biz kazanırdık. Bir maç berabere biterdi. Bir maçta onların bu kazanmış olduğu maç olurdu. Çünkü futbolda her zaman iyi olan taraf, daha fazla pozisyon üreten taraf, daha net pozisyonlara giren taraf ve aslında savunma anlamında hiç problem yaşamayan bir taraf da maç kaybedebiliyor. Futbolun güzelliği.